Annem nasıl?
Uyuyor.
Uyuyor mu? Adliyede aradım yine uyuyor dedin. Abla sen kendi ilaçlarından mı verdin anneme?
Evet. Ne var? Bir kendine gelsin diye. Uyudu işte, mis gibi uyanacak. Kızının öldüğünün farkında bile değil. Bir sıfırlanması lazım.
Abla sen kendi kafana göre niye iş yapıyorsun ya? Ya kadının tansiyonu var, şekeri var. Abla sen doktor eczacı mısın zaten?
Sus. Sus. Her şeyin en iyisini sen biliyorsun sanki.
Teyze.
İçeri girsene. Kapıyı da kapa. Otur şuraya.
İnci'nin sevgilisi kim? Çınar diye birinden bahsetti mi hiç? Bu çanta, bu paralar ne? He? Bir telefonu daha varmış biliyordun değil mi? Parla cevap ver. Bu araba kimin?
İnci'nin.
İnci'nin. İnci daha 20 yaşında. Üniversite öğrencisi nasıl alsın bunu ha? Nasıl alsın bunu? Kim aldı? Hı? Kim aldı Parla? Parla kim aldı diyorum. Neyin karşılığında?
Ne oluyor?
Parla!
Ne bağırıyorsun benim kızıma, bir de kapanmışsın odaya.
Parla sana soruyorum. Parla!
Çık kızım sen.
Cevap ver. Buraya gel.
Bana bak Ceylin, haddini.
Ya karışma!
Haddini bil Ceylin. Acını çıkartamazsın benim kızımdan. Kızacağın biri varsa o da kendinsin. Terbiyesiz.
Bu yanında çalışan Çınar. Bu kız tanıyor olabilir mi iç mimarlıktan İnci?
Tabii, arkadaş da onlar. Gerçi bence Çınar beğeniyordu kızı. Ama belli edemiyordu. Kız da çakmadı. Ben anladım tabii dakikasında. Akıllı uslu kız ama. Sakin.
Araları yok muydu yani?
Yo, arkadaştılar işte. Dedim ya, arada böyle çay içip sohbet falan.
Peki sağ ol, kolay gelsin.
Bir soru da ben sorayım. Çınar nerede? Babamın deyip bir numara verdi, arıyorum açmıyor. Başı dertte, orasını anladık. Ama eğer gelmeyecekse yerine birini bakacağım.
Gelecek. Birkaç güne.
Hadi bakalım.
Ceylin abla.
Bu anahtarlar hangi arabaya ait? Ha? Yalan söylemenin, saklamanın bir manası yok değil mi artık? Sana diyorum, konuşsana.
İnci'nin bir arabası vardı.
Onu biliyoruz. Kim aldı bu arabayı, nasıl alındı bu araba? Kızım beni delirtecek misiniz ya? Ne saklıyorsunuz diyorum. O paralar ne? Ha? Ne diyorsunuz lan siz?
Saçmalama Ceylin abla ya. Benim bildiğim de bu kadar. Bana da anlatmazdı. Ayrıca bahsettiği kadar yakında değildik.
Öyle mi? Senden sonra nereye gitti peki? Çınar'la mı buluştu? Tanımıyorum demişsin, sevgilisinden bahsetmişsin. Kim? Sevgilisi kim? Kim diyorum, kim? Yalan mı söylüyorsun kızım? Sevgilisi olsa ben bilirdim ayrıca.
Bilmiyorsun işte. Vardı. Senden de sakladı, herkesten de sakladı. O senin bildiğin, tanıdığın gibi biri değildi.
Kes! Kes. Ağzını burnunu dağıtırım yoksa senin. İleri gitme.
Araba okulun otoparkında. Arada kullanıyordu zaten, orada saklıyor. Daha da bildiğim bir şey yok. Rahat bırakın ya beni.
Okulda mısın hala?
Evet, çıkacağım şimdi.
Tam çıkma, geliyorum. Meğer İnci'nin bir arabası varmış. Okulun otoparkındaymış. Geliyorum şimdi, bekle.